Selamlar, nasılsınız? Ben Serhat Sönmez. Bugün Birkan ve Aydın'la retail mağazaların e-ticarete karşı avantajları ve dezavantajlarını konuşacağız. Ee, bu haftaki sunucu da benim. Bu haftaki konu da bu çıktı. Haftaya da artık konu ne olur bilmiyorum ama sizin önereceğiniz konular varsa bence yorumlara belirtir, belirtirseniz haftaya da içerisinden seçip o konu üstünde tartışıp e, belki sizi de yukarı alabiliriz. Beraber tartışıp yeni bir e, video çekmek isteriz açıkçası. O zaman direkt Birkan'la başlayayım ben. Berkan, sence mağazaların e, e-ticareti kartı avantajlarından başlayalım, dezavantajlarından başlayalım. Hani genel bir aslında yorum da yapabiliriz.
Valla ben de dezavantajı olduğunu bile düşünmüyorum. Yani ben kesinlikle yüzde yüz okeyim.
Hı hı.
Ben çalıştığım her şirketle, partner olduğumuz her şirketle mağaza açmayı tavsiye ediyorum. Ee, çok fazla avantajı var. Yani en ben Amerika özelinde söyleyeyim bunu. Birinci avantajı ve en önemli avantajı bence güven. Yani Amerika'da fiziksel olarak bulunuyor olmak, burada bir mağazanın olması, e, işte atıyorum kargoların buradan çıkıyor olması, iadelerin buraya geliyor olması müşteriler için, e-ticaret müşteriler için çok büyük bir güven kriteri.
Hı hı.
Yani eğer özellikle bir de pahalı bir ürün satıyorsanız, yani birkaç yüz dolardan daha pahalı bir ürün satıyorsanız, e, insanlar buna dikkat ediyorlar. Yani çok yirmi otuz dolarlık bir şey satıyorsanız bu önemli olmayabiliyor ama biraz pahalı bir ürün satıyorsanız, atıyorum bizim çok pahalı sattığımız ürünler de var.
Hı hı.
Yani tanesi beş bin dolar olan masalar da satıyoruz.
Hı hı.
Ee, burada zaten ilk yaptığımız şey, yani e-ticaret mağazamızdan da önce bir showroom açtık Amerika'da, e, Jersey'de. Bu showroom'dan yapıyoruz bütün satışımızı ve lojistik süreçlerimizi. E, bence yani eğer işinizde ciddiyseniz ve yani buna ayırabilecek de bir bütçeniz varsa, ki burada hani minimum on bin dolar gibi bir masraftan bahsediyorum. Yani dükkan kirası artı en azından bir çalışan olduğunu varsayarsak minimum on bin dolarlık bir masraftan bahsediyorum. Bunu yapmak işe çok daha fazla fayda sağlıyor. Yani orada on harcıyorsunuz ama öbür tarafta e-ticaret operasyonunuz aylık yirmi daha fazla oluyor. Ben çok avantajlı ve karlı bir şey olduğunu düşünüyorum. E, süreç olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben kesinlikle herkese tavsiye ederim yani.
Süper. Aydın, senden çok kısa böyle bir yorum alalım. Daha sonrasında zaten konuyu çeşitlendiririz.
E, bence de avantajları e, dezavantajlarından çok önde. Mesela ben arbitraj, işte wholesale ve marka anlaşmalarıyla e, satış yapıyorum Amazon'da. Markaların direkt satıcısı olmak istediğin zaman markalara mail attığında sizle çalışmak istediğini e, ve ürünlerinizi satmak istediğini söylediğin zaman e, direkt ilk sorduğu sorulardan bir tanesi retail mağazam var mı? E, nerede satacaksın ürünlerini? Ondan sonra bizim ürünümüzü temsil edebilecek pozisyonda mısın? En, en, e, mesela karşılaştığım sorulardan bir tanesi de foto, mağazanızın fotoğraflarını gönderir misiniz? Web sitesini, bireysel web sitesini gönderir misiniz gibi sorulardı. Eğer bir retail mağazamız olduğu takdirde o kategorideki bütün markaları e, bir nebze e, iki adım, üç adım önde ikna edebiliyorsun. Bu da e, retail mağazasında sattığın ürünü aynı şekilde online olarak da sana satış izni veriyor.
Hı hı.
Ya çok büyük avantaj sağlıyor. Hedeflerimiz arasında da zaten e, gelecek hedeflerimiz arasında da retail mağazası açmak var. Her kategoriye bir tane retail mağazası şart gibi bir şey yani.
Hı hı. Süper. Evet, ben de kendi düşüncelerimi belirteyim. Benim için de aslında retail, eee, retail'in mağazalara dönüşmesi bence çok güzel bir şey. Hem müşterilerin güven vermek açısından hem işin kurumsallığı hem de sürdürülebilirlik açısından markayı dünyaya tanıtma açısından belki de, eee, çok önemli bir nokta. Sonuç olarak, eee, bugün ticarette, ya online ticarette herkesi mağazamıza çekemiyoruz isim olarak bilinirlik açısından. Fakat fiziksel mağazada dükkanın önünden bir geçen bile o mağazaya ismine bakarak bir, eee, algı olabilir. Yani ileriki zamanlarda ben bu markayı görmüştüm diyebilir algısı bile aslında olumlu taraflarına işaret ediyor. O yüzden biz de günün sonunda aslında bu tür mağazaların hani kapatılmasından ziyade bence daha çok açılacağını aslında düşünüyorum ben. Eee, o yüzden de çok fazla olumlu kısım var. Sadece o değil. Hatta ben buraya mesela hazdan da bahsedebiliriz. Biraz müşteri deneyiminden de bahsedebiliriz. Eee, mesela en son mağazadan ne aldınız diye hatta size sorayım yani. Ya da online'dan ne aldınız ya da mağazadan ne aldınız diye böyle bir şey de sorabilirim aslında.
Buna ben cevap vereyim mesela. Ee, ev, evde şu an bulaşık makinesi bozuldu.
Ver abi.
Ee, internette elli euro daha ucuz ama e, yakın bir mağazada e, gittim oraya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Baktım çünkü ölçülerini almam gerekiyordu. İnternette de ölçüleri yazıyor. Her şeyle aynı birebir internette de var ama hani içim el vermedi. Attım arabanın bagajına getirdim. İnternette neden e, almadım? Bir hafta sonraya teslimat diyordu. Ondan sonra burada tamam hemen arabanın arkasına yüklediler. Getirdim eve kurdum. Bulaşık makinesini kullanmaya başladık. Yani en büyük avantajlarından bir tanesi de bu bence.
İşte bu aslında müşteri tarafından yapılan algı daha güvenli satın alma kısmını bence biraz daha içeriyor. Sonuç olarak fiyata bakmadan, fiyat odaklı olmadan tamamen güven duygusuyla aslında hareket ettiği bir nokta olmuş mesela bu noktada. Mesela Birkan seninki ne abi? Böyle bir kısa bir örnek olarak vermek.
Şimdi ben ama şurada orada şöyle bir şey, e, eklemek isterim. Mesela şimdi bu, e, Amerika yani çok büyük bir ülke.
Hı. Hı hı.
Yani burada mağazacılıkla hani onu başaramazsınız.
Evet.
Yani burada hani atıyorum Walmart'a girmediği sürece, Target'a girmediği sürece, onun raflarına girmediğin sürece orada bir mağazacılık operasyonun söz konusu olamaz.
Hı hı. Hı hı.
Ha, o hani lokal olarak o işi yapıyorsanız o yapabilirsiniz ama ben mesela e-ticaret özelinde söylüyorum yani söylediklerimi. Hani bizim e, e-ticarette de mağaza açıyor olmamızın sebebi mağazadan satış yapmak değil.
Hı hı.
Ha, mağazadan da satış yapabiliyorsak ne güzel.
Tabii.
Yani lokal olarak da orada hani o mağazayı cover edebilecek, o masrafları cover edebilecek, hatta üzerine kar koyabilecek bir şey varsa, e, ticaret varsa ne mutlu ama bizim orada aslında hedefimiz o olmuyor.
Tabii, tabii.
Yani bizim hedefimiz e, hem şey sağlamak, e, kredibilite sağlamak dükkana.
Hı hı.
Brick and mortar bir dükkanının olması, işte atıyorum Shopify Payments için çok önemli, diğer işte PayPal için çok önemli, diğer çalıştığın ödeme altyapıları için çok önemli.
Hı hı.
Yani senin gerçek bir mağazanın adresinin olması. Ondan sonra işte atıyorum bu kira kontratının olması, faturalarının olması, bunları kanıt gösterebiliyor olmak, bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı.
Yani bütün iş dijital olsa bile bu çok büyük hani avantajlar sağlıyor.
Kesinlikle.
Benim mesela son zamanda gördüğüm Türkiye'de e-ticaret, Türkiye'den Amerika'ya e-ticaret yapan insanların da yaşadığı en büyük sorunlardan birisi bu. Yani PayPal kanıt istiyor, Shopify Payments kanıt istiyor ama o kanıtları veremiyorlar. Ya da sahte kanıtlar veriyorlar ve başları belaya giriyor yani.
Tamam, bunlar şeyden kaynaklı işte, ımm eee, fiziksel adresi olmadığı için hep sanal adreslerden oluşan sorunlardan başlıca aslında, eee, durumlardan birisi.
Şimdi orada şöyle, fiziksel adres alamazlar zaten.
O yüzden
Fiziksel adres almak ne demek yani fiziksel adres, bütün adresler fiziksel.
Hı hı.
Sanal adres diye bir şey yok. Gerçekten orada öyle bir adres var, öyle bir bina var ama o binada bin tane şirket açılmış o binada.
Hı hı.
Yani hani o bizim fiziksel adres diye satın aldığımız şeyler o aynı binada bin tane şirkete adres açılmış.
Tabii.
O bin taneden üç tanesi, beş tanesi işte PayPal'la, bankalarla, Wise'la, Mercury'yle bir sorun yaşadığında o kara listeye düşüyor o adres. Ve o adresten sen şirketini o adrese bilmiyorsun sen böyle bir problem olduğunu o adresle ilgili.
Hımm.
Sen şirketini orada kuruyorsun. Sonra işte başvuruyorsun. Onaylamıyor senin başvurunu banka ya da ne bileyim ödeme sistemi. Ee, yani bunu senin bilme şansın yok. Senin o gerçekten fiziksel bir adres açma şansın yok. Yani bir dükkan kiralayayım küçücük de olsa o dükkan benim olsun, o fiziksel adres bir, o bir dükkana adam koyman lazım içine. Yani işte I R S'ten mektup gelecek, işte ne bileyim state'ten mektup gelecek, yani mektuplar gelecek, o mektupları kabul edecek birinin olması lazım. O şeyleri, paketleri alacak birinin olması lazım o dükkanda.
Hı hı.
Bu da çok büyük masraflar. Yani eğer zaten hani adres olsun diye böyle bir masrafa giremezsin.
Tabii.
Böyle bir masrafa giriyorsan da orayı bir şey olarak kullanırsın. Hatta üzerine pazarlama için de kullanırsın. Yani biz yaptığımız, açtığımız bütün mağazaları aynı zamanda pazarlama için kullanıyoruz. Ee, yani o işte dükkan içerisinden sürekli videolar paylaşarak, işte o dükkanda çalışanın işte e, selfie gibi çektiği videoları sosyal medyada paylaşarak bunları pazarlamamız için de kullanıyoruz.
Kesinlikle. Burada fiziksel bir şey göstermek özellikle çok, iii, Büyüme açısından çok doğru bir şey. Anlık bir de görüntüler, yani doğal, anlık, eee, beklenmeyen görüntüler hem müşteri bakımından da çekici hâle geliyor izleyenler akı bakımından aslında. O da, eee, fiziksel durumu aslında özetleyen noktalardan birisi oluyor. Eee, bir de şu da güzel bir his sanki ya, ha güzel bir haz. Hani web sitenizin aşağısına home adresiniz, lokal ne bileyim, eee, store'umuz de demek de bence güzel bir haz.
Ha bir de şunu ekleyeyim bak, Aydın'ın dediğine de geliyor günün sonunda.
Hı hı.
Şimdi atıyorum mesela senin bir, bir üretimin var ve o malını şeyde satıyorsun, Amerika'da satıyorsun.
Hı hı.
Ee, bunu e-ticaretle yapıyorsan atıyorum başka tedarikçilerin mallarını alıp kendi internet sitende satmak çok zor. Ama Aydın'ın dediği gibi yani senin orada bir mağazan varsa diyorsun ki işte o işte X ürün, senin ürünlerine çok benzer ürünler üreten X üreticisine gidiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Diyorsun ki benim ben mağazamda senin ürünlerini de satmak istiyorum. Bu yani kolay kolay insanların hayır diyebileceği bir şey değil. Ee, genelde cevap olumlu oluyor. O cevapla aldığın o cevapla beraber, o yetkiyle beraber o, o kişinin, o markanın ürünlerini hem kendi mağazanda hem kendi internet sitesinde de satabiliyorsun. Yani bir noktada şeyden, satıcıdan, D T C satıcıdan şeye dönüşüyorsun.
Hı hı.
Pazar yeri gibi bir şeye dönüşmeye başlıyorsun zamanla başkalarının ürünlerini de satarak. Yani o açıdan da, e, avantajı çok fazla.
Bu buradan şeye geçiyorsun, şunu eklemek istiyorum buradan.
Evet. Hı hı.
Mesela, hani, eee, küçük bir yer açtın, eee, kozmetik sektörü üzerine.
Hı hı.
Eee, bir yer açtın. Burada mesela ben Almanya'dayım, sen Amerika'dasın. Amerika'daki popüler olan, eee, bir ürün Avrupa'da da çok rahat satılıyor. Eee, ben mesela oradaki o popüler olan bir ürünün, eee, mağazama satış yetkisini almak istediğim zaman, eee, mağazamı da tanıttıktan sonra, eee, onun satış yetkisini alıyorum. Bu iş, eee, yavaş yavaş büyüyen bir sektör olduğu için artık buradan da B iki B'ye de geçiş sağlayabiliyorsun. Çünkü onu sen ilk başta, eee, görmüşsün. Eee, onun satış yetkisini Almanya için konuştuğun zaman ben Almanya'da satacağım bunu. Almanya'da satış yetkisini bana ver, senin yetkili distribütörün olmak istiyorum dediğin takdirde zaten karşı taraftan artık senin gerçekten ciddi bir, eee, satıcı olduğunu, eee, anladığı için sana bu yetkiyi de veriyor. Bir, bu noktada burada sen o ürünün, e, kendin satışlarını geliştirdikten sonra referanslarla birlikte, e, A, B, C, D markalarına da ulaşıyorsun. Ulaştıktan sonra da bir noktadan sonra da artık B iki B'ye doğru, doğru kayıyor. Yani, e, büyüyen bir şey yani. Retail mağazanın önü çok açık bu konuda.
Ve
Ya, tabii şu da var aslında. Retail mağazada görüp mesela senin markanı gidip de farklı yani, eee, farklı şehirlerden tedarik edebilir mesela insanlar.
Sonuç olarak senin ürünlerini retail'de gördüğü ürün ins- şahıs ya da işte müşteri gitti, kendi yaşadığı yere gitti, farklı yere gitti. Tekrardan o ürüne ulaşabiliyor mesela online olarak da.
Tabii ki, tabii ki. Online olarak mesela bir ekstrası daha var.
Hı.
Eee, retail mağazası benim yaptığım işle ilgili, eee, beş altı tane mağazada işte markanın ürünlerini aldın, dükkânına koydun, satıyorsun.
Hı hı.
E, yan taraftaki rafa da kendi ürettiğin ürünü aynısına o kategoride, benzer bir kategoride, benzer bir, eee, şekilde private label bir ürününü de üretip, eee, yan dal olarak hani müşteri geliyorsa içeri gelir, gelmiyorsa da zaten senin mağazanı da ziyaret ediyorlar. Kendi web siteni ziyaret ediyorlar. Orada zaten onları ön plana koyacak olan kişi de sensin yine. Eee, ikisi bir arada da çok rahat bir şekilde yürüyebiliyor yani bu işte.
Ben bunu Londra'da bir mağazada gördüm bu arada. Pazar günü mağaza önünden geçerken bir ürün dikkatimi çekti. Eee, şey yazmışlar. Şimdi kapalıyız kısmı değil de eee, nasıl diyeyim? Close yazıyor abi. Aşağıda Amazon'da online'ız yazıyor ama.
A, çok iyi.
Nasıl abi şey? Çok güzeldi. Kapıda gördüm. Q R kod koymuş. Bir de direkt mağazaya gidiyor. <chuckles>
Vallahi çok iyi. Mantıklı yani. Bayağı güzel.
Çok hoşuma gitmişti mesela o adamdaki şey, eee, sistem. O yüzden de böyle şey mesela ben markayı tamamen Londra'da gezerken gördüm ve Türkiye'de yaşayan birisiyim ben. O marka benim mesela hâlâ aklımda.
Va- aynen bak şu anda bile aklına geldi yani.
<chuckles> Tabii.
Devamlı, eee, ko- konusu geçtikçe yani çünkü çok, eee, niş bir konu yapmış. Online. Online'da her zaman açığız yani.
Yani çok da güzel Yani burada kapalıyız ama online'da açığız. Böyle çok hoşuma gitmişti bu şey muhabbet. Hâlâ da aklımda benim. Birkan sen de bir şey ekleyecektin herhâlde buraya.
Ben şey diyecektim. Ee, aynı zamanda şöyle de bir şey var. Ee, şimdi şirket kurmak, Amerika'da şirket, Amerika özelinde söylüyorum ama yani ben burada çalıştığım için söylüyorum.
Hı hı. Hı.
Ee, bir şirket kurmak Amerika'da, işte bir satışa başlamak, bir internet sitesi açmak, bir sanal adres almak, bunlar çok kolay şeyler artık ve çok da ucuz şeyler. Yani Çinlisi, Hindistanlısı, işte Pakistanlısı, milyonlarcası var. Yani çok fazla bir inanılmaz bir şirket enflasyonu var. Ee, milyonlarca şirket. Ama burada küçücük bir mağaza, küçücük bir mağazanızı gösteren sosyal medya hesapları sizi o milyonların önüne geçirebiliyor. Çünkü o milyonların bu şey yok, bu artısı yok. Yani bu küçücük artı sizi çok fazla şirketin önüne geçirebilir. Aydın'ın dediği gibi yani belki o sizin o anlaşmak istediğiniz o malları, işte Almanya'da mallarını Almanya'da satmak istediğiniz şirkete mail atan belki bin kişi var.
Hı hı.
Ama sizin mağazanızın olması, sizin ürünlerinizi mağazada satıyor olmanız Almanya'da sizi o dokuz yüz doksan dokuz kişinin elinden sizin o işi almanıza sa- sağlar yani.
Kesinlikle. Bir de mesela, ımm, hani, müşteri deneyiminden de bahset bahsedebiliriz burada. Hem marka olarak tabii yükseltebiliriz ama mesela kendi markanızı kişileştirebilir hâle getirebilmek için buradaki store'ların önemi sizce ne durumda? Örnek veriyorum, hani, yüksek bir markasınız, store'unuz var, eee, ve burada gelip insanlar sizin ürününüzü kişileştirip alabiliyorlar. Buradaki deneyim sizce nasıl olur?
Kişi kişiselleştirilebilir diyorsun.
Evet, evet. Hı hı. Daha kişisel hizmet aslında demek istiyorum.
Şimdi online'da genelde böyle fabrikasyon ürünler gibisinden düşünüyoruz yani online satışlarda. Fakat mağazada bu işi daha kişisel tarafa çekebilirler. Çekebiliriz aslında.
Yani neden olmasın? Çünkü çok güzel olur. Mesela ben şöyle özet geçeyim sana.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da mesela Almanya'da Christmas zamanları Christmas marketleri kuruluyor.
Hı hı.
Bu Christmas marketlerinin yani her yere kuruluyor. Yani her mahalleye kurulduğunu, her semtte iki tane, üç tane olduğunu düşünün.
Hı hı.
Ondan sonra her Christmas markette de kişiselleştirilmiş ürünler çok fazla satılıyor. İşte kesme tahtalarından, dekorasyon tahtalarına, ko- kolyelerden, bilezikler, şeylerden, takılardan ya tutun şapkalara kadar kişiselleştirilmiş ürünler satıyorlar. Ve bunların halihazırda zaten retail mağazaları da var bu insanların. Şimdi ee, bu Christmas marketler zamanında e, lokale daha fazla hitap edebiliyorlar. İnsanlara daha fazla çünkü çok yoğun sirkülasyon oluyor.
Hı hı.
Oralarda bulunuyorlar ama bu Christmas olmadığı zamanlarda yılın on dokuz ayında da üç ay kuruluyor çünkü bunlar. Geri kalan dokuz ayda da zaten bu arkadaş e, firmaların e, retail yerleri de var. Ve oradaki müşteri artık onu tanıdığından dolayı hem ona geliyor retail zamanı e, dokuz aylık süreçte e, online'e döndürüyorlar çünkü her aldığı ürünün yanına bir kart vizitini, bir e, kendi markasının web sitesini falan yanına veriyor.
Hı hı.
O, e, o süreçte de hem markasını da büyütüyor hem e, şeyini de büyütüyor, güvenilirliğini de büyütüyor. Çok güzel avantajlı yani kişiselleştirilmiş ürünler Avrupa'da çok fazla revaçta ki Amerika'da da yüzde yüz böyle zaten bu işin merkezi Amerika.
Hı hı. Ya şimdi burada kişisel ürünler aslında son dönemde popülerden popülerlik gösteriyor. Bunun sebebi aslında insanların biraz daha, ımm, mutluluk kavramını kendini özel hissetme kavramı aslında daha doğrusu. Bu özel hissetme ve has kavramından kaynaklı oluşan bir şey. Hem online taraf hem de fiziksel mağazalar iki tarafta da bence insanlar, eee, kendini özel hissetmek için bence bir avantaj sağlıyor aslında satışa dönüştürme açısından. O da güzel bir noktaya geliyor. Ben bunu, eee, Amerika'da da deneyimlemedim ama gördüğüm kısımlar şu şekilde. İşte Türkiye'de var Refleks Studio diye mes- mesela. Çok fazla talep var mesela. Gidiyorsunuz, kendinize özel ürünler yaptırıyorsunuz ve yani çok da güzel, eee, marka değeri oluştu.
Ne? Anlamadım ben.
Refleks Studio var ya Türkiye'de, biliyor musun bilmiyorum ama.
Bilmiyorum.
Eee,
Ne satıyorlar?
Abi bunlar kişileştirilmiş tişört vesaire satıyorlar. Eee, moda üstüne daha çok. Ama mesela mağazacılık var bu. Siz orada sipariş veriyorsunuz. yirmi otuz dakika bekliyor. Eee, anında teslimat sağlıyor. A- Online'ı da var. Fiziksel mağazası da var mesela. Ama büyüme sebebi fiziksel mağaza abi. Çünkü göre göre insanlar geldi. Bunu reklamla, online reklamla değil, fiziksel mağazalar, mağazalarda, eee, kişiye özel ürünler yapa yapa büyüdüler mesela. O yüzden buradaki retail'in Eee, fiziksel mağazalara oranı o yüzden ben böyle şey görüyorum, çok etkili olduğunu düşünüyorum aslında. Bu kişiye kişisel özelliklerine.
Ben çok şey değilim. O konuda, o konuda sana katılamayacağım. Çünkü şöyle bir şey var.
Hı hı.
Yani retail çok ciddi bir operasyon ve zor bir operasyon.
Hı hı.
Yani, yani online'dan çok başka bir şey retail'de iş yapabilmek.
Evet.
Ee, çok zor bir şey. İnsan çalıştırmak, işte ne bileyim, e, işte o mesai saatleri, işte o insanlar, e, bunları ayarlayabilmek, organize edebilmek kolay işler değil. Hele ben kendi özelimde söyleyeyim, Amerika'da bunlar çok daha zor.
Hı hı.
Yani sadece insan bulabilmek, çalıştırabilmek bile çok zor.
Hı hı.
Ee, o yüzden ben retail'i çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama ben iyi bir e-ticaret operasyonu için retail'in çok kritik bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Yani sevdiğim için değil, gerçekten sevmiyorum retail'i.
Hı hı.
Pazar yerleri de mesela benim için öyledir. Ben pazar yerleri de sevmem. Ama bunlar çok kritik önemlidir. Yani bunlar, bunlar işe çok şey katar, artı katar. Yani bir retail mağazan olma, o retail mağazası kaç insana erişebilir?
Hı hı.
Yani atıyorum eğer Manhattan'da falan değilse yani ulaşabileceği insan sayısı, erişebileceği insan sayısı çok kısıtlı yani.
Tabii. Hı hı.
Birkaç on bin belki. Ee, o yüzden hani onun oradaki varlığı değil, onun e, bizim e-ticaret operasyonumuza katkısı olarak bakıyorum ben yani açtığımız retail mağazalarında şeyimiz bu, hedefimiz bu.
Hı hı.
He, karlı olanlar da var. Yani ciddi kar ettiklerimiz de var. Mesela atıyorum çocukla ilgili kategorilerde mağazaların çok ciddi kar ettiğimiz mağazalarımız da var.
Hı hı.
Ama bu çok şey bir iş. Yani mağazacılık başlı başına bir iş. E-ticaretten çok farklı.
Tabii.
Yani o mağazacılığı öğrenebilmek, öğrenmek, o mağazacılığı yapmak. Çünkü biz şimdi e, Türkiye'den markalarla çalışıyoruz. E, onların şeylerini, ürünlerini burada mağaza aç-, açıp satıyoruz. O bizim e-ticaret operasyonumuza fayda sağlamak için yaptığımız bir şey. Yoksa biz mağazacılık bilmiyoruz. Mağazacılık yapmıyoruz. O şey karlı bile olsa o mağaza, yeni mağazalar açmak gibi bir hedefimiz yok bizim. Yani ha sizin işiniz mağazacılıktır. Siz bunu yaparsınız yani burada karlı bir iş var, işte karlı bir mağazacılık var, bunu yapalım dersiniz ama şey yani o dediğim gibi başka bir dünya aslında yani o mağazacılığı yapabilmek.
Hı hı. Evet abi, mağazacılık tabii ki de zor bir şey. Aslında benim burada, eee, Refleks Studio'dan gitme sebebim şuydu. Mesela, hani, hep dedik ya private label ürünleri diğer markanın yanına koymak aslında. Şimdi burada aslında Refleks Studio şunu yaptı. İlk online olarak başladı. Daha sonrasında kendi mağazasını açtı. Şu anda Refleks Studio kendi ürünleri dışında diğer markaların ürünlerini de aldı içeri. Mesela Galatasaray Refleks Studio ile anlaşma yaptı. Galatasaray ürünleri şu anda Refleks Studio'da. Online olarak başladılar.
Çok iyi işbirliği.
Anladın mı? Yani tamamen şey oldu. Online olarak başladılar kendi markayla. Daha sonrasında mağaza açtılar. Daha sonrasında diğer ürünleri retail olarak yani, eee, diğer markaları kendi bünyelerine çektiler. Hani biraz daha tersten gittiler aslında burada.
Hımm.
Şöyle şöyle bir şey de söyleyeyim.
O yüzden de biraz daha şey oldu. Hı?
Ee, bir başka videoda da bu işbirliği konusunu konuşabiliriz. Yani bu işbirlikleri işleri büyütmek için inanılmaz önemli.
Evet.
Ee, bir başka bir videoda bu işbirliği konusunu konuşabiliriz.
Tabii.
Mesela senin söylediğin şeye bir ek, e, gö-, e, TikTok'ta geçen gün gördüm.
Hı hı.
Adam Nike hoodie almış. Onu kesiyor ama Nike'ı kesmiyor yani.
Hı hı.
Nike bölümü duruyor. Diğer tarafını kesiyor.
Hı.
Bir tane eski bir, e, halı deseni gibi, hani böyle renkli renkli çok, e, şey.
Hı hı.
Onlar kestiği yerlere göre onu da dizayn ediyor. İkisini birleştiriyor mesela ama Nike markası adı altında custom bir hoodie yapıyor. İşte custom bir gömlek yapıyor.
Hı hı.
Ama o mesela Hug-, Hugo'nun gömleğini kesti mesela. Hugo'nun markası duruyor. Hugo'nun yüzde onun belli bir kısmıdır herhalde tahminim. Yüzde elli biri Hugo'nun duruyor. Yüzde kırk dokuzunu başka bir, e, kumaştan şey yapıyor. Ama kişiselleştirmiş. O üründen bir tane var. Şimdi adam bunu mesela kaça sattı? O, e, Nike'ın hu-, hoodiesini dört yüz elli dokuz dolara yazmıştı mesela.
Hı hı. Evet.
Yani bu onu retail mağazasında yapabilirsin. Mesela tek bir mağaza ama Birkan'ın dediğine çok katılıyorum. Ben bu, e, eleman çalıştırmak, ondan işçi çalıştırmak, işte o kiralar, e, faturalar, e, vergiler falan çok uzun olduğu için
Tabii. Şimdi geliyordum dezavantajlarına. <chuckles> Hatta girmişken sen dezavantajlarına biraz da başla abi, devam et.
yani, e, dezavantajlarından şunu anlatayım. Ya bir, e, operasyon yapıyorsun. Orada bir, e, pazar günleri hariç diyelim. Hatta kapattık diyelim pazar günleri.
Hı hı.
E, Almanya'da öyle kapattık diyelim pazar günleri. altı gün, e, yağmur, çamur, kar, deprem, e, demeden, düğün, cenaze demeden o işletmenin açık olması lazım. Yani, e, bu sonuçta ne kadar da bir kurumsal bir şekilde de kendini de yönetmiş olsan da bir esnafsın. Yani küçük ya da orta ölçekli bir esnafsın.
Hı hı.
Büyümediğin sürece, e, ko-, şey, e, operasyonlarını çok büyütmediğin sürece bir esnaf kategorisindesin. Burada da, e, eleman devreye giriyor. İki tane, üç tane, e, eleman çalıştırman lazım ki, e, vardiyalarının çalışma saatlerini düzenleyebilirsin. E, bazılarının hasta olabilir, bazıları şey olabilir. İşte vergisel süreçler oluyor, sağlık sigortalarıyla ilgili süreçler oluyor, kirası oluyor, düzenli olarak, e, faturaları geliyor. E, bunlar ekstradan maliyet. E, bu maliyetler çok mu büyük? Bana göre, e, e-ticaret operasyonlarında ilk konuştuğumuz noktada hani o, e, kazanç açısından en düşük kalem hatta. Çok fazla artan, enflasyona karşı artan bir şeyler de değil.
Hı hı.
Mesela düzenli olarak yirmi binse mesela onun aylık maliyeti yirmi bindir. Yani on iki ay boyunca hemen hemen yirmidir, yirmi birdir, yirmi iki olmaz.
Hı hı.
E, ama, e, dezavantajlar olarak da hani bir iş gücü, iş, insan gücü ihtiyacı olduğu için en büyük sıkıntı bu yani bence.
Olabilir. Ya, bu dediğin zaten zaman ve konfor sorunları da birlikte getiren aslında problemlerin başında geliyor. Birkan'a atayım ben topu biraz da. Onun da dezavantajları hakkında söyleyecekleri vardır.
Aydın söyledi zaten dezavantajlarını. Şöyle bir şey ekleyebilirim yani bu hani katlanmak gereken bir şey.
Hı.
Yani bu evet sorunları var ama bu sorunlarla uğraşmak gerekiyor. Ama ben benim kendi şeyim, kendi e, görüşüm, ben bir tanesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Eğer amaç e-ticaret operasyonu ise, yani amaç mağazacılık değilse ben bir tane mağazanın yeterli olduğunu düşünüyorum ve yani çok büyük olmayan bir mağazanın.
Hı hı. Evet.
Ee, onu da işte altı ayda, bir ayda işte en azından kendini cover edebilir, kar etmese bile kendini cover edebilir bir noktaya getirebiliyorsanız muazzam bir şey. Ben yani kendini cover etmesine de gerek yok aslında mesela. Ben yani e-ticaret operasyonu belli bir noktaya geldiyse, yani kar eden bir e-ticaret operasyonu varsa, o, o tarafı cover edebilecek bir operasyon varsa, yani oradan alınacak faydanın şey yarattığı zarardan çok daha fazla olduğunu ben çok net gördüm yani.
Hı hı. Hı hı.
Defalarca gördüm. Hani atıyorum oranın aylık on bin dolar ek bir masrafa sebep oluyorsa o mağazayı açmak, e-ticaret tarafında yirmi bin dolarlık bir artıya sebep oluyor. Yani verdiğinden daha fazlasını sana geri döndürüyor.
Kesinlikle.
Ama işte o dediğim gibi Aydın'ın da bahsettiği sorunlar sebebiyle ben hani çok mağazacılık tarafını sevmiyorum, ya, yapmıyorum. Çünkü hani şey çok az insana ulaşıyorsunuz. Yani hani çok muazzam bir lokasyonda değilseniz ulaşabileceğiniz insan sayısı çok kısıtlı. E-ticaretle kıyaslanmayacak seviyelerde. Ha, ama belli noktalarda hani sizin için e, kritik konumlar varsa, atıyorum mesela işte e, Manhattan olabilir, işte mesela Amerika'da ben bir flagship diyorlar ya işte Amerikalılar, e, o amiral gemisi bir mağaza açmak istiyorum orada, yani benim dünyadaki yüzüm olacak bir şey yapmak istiyorum falan diyorsanız, ki hepsinin var yani akla gelebilecek neredeyse bütün başarılı markaların Manhattan'da bir şeyleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne bileyim orada olabilir mesela bir flagship olarak hani bir mağaza olabilir ya da ne bileyim işte farklı sizin için özel konumlar vardır, işte yaptığınız nişle, yaptığınız işte sektörle alakalı özel konumlar olabilir. O lokasyonlarda mağazalar açabilirsiniz. Yani orada bulunmak gerektiği için, ama eğer öyle özel durumlar yoksa yaptığınız için yani işte Amerika'nın herhangi bir yerindeki bir mağazanın yeterli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O size fiziksel olarak Amerika'da bulunmanın gücünü verir. Ee, işte brick and mortar, ben Amerika'da Amerikalı bir şirketim diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bir çalışanınız olur. O mağazayı pazarlama süreçlerinizde kullanabilirsiniz. O çalışanınız işte biraz pazarlamaya hakim biri ise oradan sosyal medya için içerik üretebilir. Gelen işte müşterilerinizle olabilir. İşte kendisi yapabilir bunu. Ee, çok güzel içerikler ve maliyetsiz bir şekilde çok güzel içerikler çıkabilir. Ee, ben dediğim gibi ben bir tanesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ee, ondan sonrası biraz şeye giriyor yani. Artık mağazacılık işine geçiş yapmış oluyorsunuz yani ticaretten ziyade.
Hı hı. Evet, evet. Aslında ikiniz de güzel özetlediniz. Hem retail'in hem e-ticaret tarafının artılarını ve eksilerini. Eee, kaydımız da otuz dakikaya ulaştı zaten. Eee, yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Yavaş yavaş böyle toparlayıp aslında, eee, de kapatabiliriz bence. Eee, arkadaşlar siz de yorumlara belirtirseniz eğer konuları biz de haftaya onlar üstünde çalışıp onlar üstünde konuşabiliriz. Yani, eee, daha da güzel konular şey yapabiliriz. Bizim sosyal medya kanallarımızı aşağıda bırakırız biz. Onlara abone olmayı, eee, beğenmeyi de unutmayalım videoyu. Eee, son var mıdır abi toparlamak istediğiniz böyle bir şey olarak?
Eee, bunu şunu da söyleyeyim, bunu da haftada bir yapmak istiyoruz. Yani sen zaten söyledin onu da, eee, haftada bir yapmak istiyoruz.
Hı hı. Aynen.
Böyle otuz dakikalık bir sohbet tadında, eee, bir şey yapmak istiyoruz.
Evet.
Eee, bakalım, eee, zaman gösterecek. Yani talep olursa yaparız.
Bunu tabii, bunu salı akşamları ya da pazar kahvaltısında dinleyebileceğiniz bir konsepte aslında çevirmeye çalışacağız. Aaa, tamamen standartize bir, eee, program yapmaya çalışıyoruz. Her hafta bir konuyu alıp sürdürülebilir bir içerik çekmeye düşüncemiz var. O yüzden de konuların başlıkları bizim için önemli. Aynı zamanda eğlenceli konularda konuşmak isteriz yani. Daha böyle niş konular da olur, farklı konular da olabilir.
İlk haftanın konusu da güzel ama ben kesinlikle bu mesela insanların çok fazla düşündüğü bir şey değil bu mağazacılık, eee, bir mağaza olması konusu.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çünkü çok zor bir şey olduğunu düşünüyor insanlar. Değil aslında. Yani eğer satan bir malınız varsa, eee, ha bir de şöyle bir şey var, mağazanın şöyle bir artısı var. Onu atıyorum ufak bir deposu vesairesi varsa oradan lojistik süreçlerinizi de oradan yönetebiliyorsunuz. Yani bu, bu da çok güzel oluyor.
Hı hı.
İadelerin oraya gelmesi, kargoların oradan çıkması. Yani siz topta, toplu olarak malınızı Türkiye'den Amerika'daki o adresinize gönderiyorsunuz. Kargolarınız oradan, e, giriyor çıkıyor. Bu da çok, e, şey oluyor, süreçleri hızlandırıyor. E, yani varsa bir Amerika'da tanıdığınız ya da böyle bir işte bir aracı kuruluş, bir ne bileyim bir Amerika'daki bir partnere ulaşma şansınız varsa bu mağaza açma işini ciddi ciddi düşünün derim.
Tabii.
Dediğim gibi yani ben bugüne kadar yap-, bütün yaptığımız örneklerde hani ne koyduysak en az iki katını geri aldık. Mağazaya yaptığımız yatırımdan iki katını geri aldık ve yani uzun vadede bunun çok farklı, ciddi bir kaldıraç etkisi oluyor.
Aynen.
Tabii, uzun vadede kesinlikle olacağını, eee, ben düşünüyorum abi. Eee, çok kısa vadede operasyon yapmak istemiyorlarsa, eee, olabilir. O zaman abi eee, videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya da görüşmek üzere diyorum ben.
Aa, yorum da yazın arkadaşlar.
Eee Ha, yorum önemli, evet.
Yorumlar algoritma için çok önemli.
Yorum yazın, yorum bekliyoruz.
Tabii, iii, eee, <chuckles> algoritma için beğeni, yorum, takip, abone <chuckles> hepsi aslında bizim için, eee, önemli olacak. Bu ilk videomuz zaten. Bu, eee, kanalın ilk videosu. O yüzden de bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz. O zaman hepiniz sevgiyle kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.